Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olduğu iyilikleri versin hepimize. Kaza keder hiç vermesin. Allah gönlünüze aşk versin. Muhabbet versin. Allah bu cemaati sevsin, sevsin, sevdiklerinden hiç ayırmasın. Allah razı olsun. Derviş isen semme veçhullahi bul. Kanda baksan ol güzel Allah'ı bul. Tevhid et hakkı, hak ile, efal, sıfat-ı zat ile, gir ol vücudu vahide, her nefes zikrullah ile. Allah razı olsun. Allah bizi sevdiklerinden hiç ayırmasın. Hoş geldin.
Tamam.
Allah bizi rızasından, sevgisinden, muhabbetinden hiç mahrum etmesin.
Amin.
Allah bu cemaati sevsin, sevdiklerinden ayırmasın.
Amin.
Bu insan vücudundan cennete kapı açılır. Biraz daha Allah'a kapı açılır. Hak Resul'e, ba'dehu Allah'a kapı açılır. İnsan hikmetler hazinesidir. Gözün.
Ahmet gelin şöyle.
Gözün Allah'ın nuruyla nazar eder. Aç gözünü, hikmetle bak. Görünen değil mi hak? Şu gözünün gördüğü bu sahrada sebzesi, meyvesi, insanı, çeşitli nimetleri ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Saymakla bitiremezsin nimetlerini. Bak seni Allah ne kadar güzel yaratmış. Sen yatar uyursun. Biz uyuruz. Ama Allah yatıp uyumaz. Eyvallah. Allah razı olsun. Senin her nefes alıp vermenden Allah'ın haberi var. Allah seni en kıymetli bir varlık olarak kabul eder, korur, muhafaza eder. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabrıyla, sabırlı, sabırlı, çok sabırlı olacaksın. Tevhid et hakkı, hak ile. Efal, sıfatı, zat ile. Allah gönlünüzün muradını versin. Allah bu dervişanımızı çok sevsin.
Amin.
Sevdiklerinden hiç, hiç ayırmasın. Allah razı olsun.
Allah, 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 Allah,
Zikrederim, Allah derim. Allah'ı candan, gönülden seveceksin. Zikret hakkı her yerde, kalmaz arada perde. Dikkat edeceğim. Sen kimsin? Yaratan, yaşatan, rızkını veren senden ne istiyor? Sen nasıl olmalısın? Sana bu güzellik rastgele verilmemiştir. Seni yaratmış, yaşatmış, rızkını vermiş. Niçin? Ne istiyor Allah? Ey Ulu Sultan, benim nasıl olmamı istiyorsun? Sana bu kadar nimetler vermiş. İn teuddu nimetallahi la tuhsuha. Saymakla bitiremezsin nimetlerini.
Bu kadar nimetler ihsan, ikram etmiş. Ne istiyor? Nasıl <clears throat> olmamızı istiyor? Sana bir dil vermiş ki Allah'la tanışasın, sevişesin, kaynaşasın. Gözlerine paha biçebilir misin? Ne güzel gözlerin var. Tefekkür et, düşün. Allah bizi niçin yaratmış? Bu kadar nimetlere neden vermiş? Biz nasıl olmalıyız? Biz tatlı dil olmalıyız. Mütevazi, alçak gönüllü olmalıyız. Allah'ın yarattıklarını, yaşattıklarını aynen sevmemiz. Aç gözünü hikmetle bak. Görünen değil mi hak? Fehminin sözü mutlak. Bak ne kadar güzel yaratılmışsın. Biraz daha dikkatli olacağız. Biraz daha. Daha dikkatli. Canda cananı incitmeyeceksin. Seni bu kadar güzel yaratan aklına paha biçilmez. Akıl, zekan, kabiliyetin, güzelliğin. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Ahseni takvim üzerine en güzel ben insanı yarattım. Biraz daha Allah'a candan gönülden yaklaşalım. Allah'ım seni ben çok seviyorum.
Emrine itaat, emrine ne emrettiyse ona saygılı olacağız. Bizi Allah sevmek için yarattı. Yakmak için değil. Yanlış anlaşılmasın. Ama sen kendini intihar etmişsin, yakmışsın. Günahı senin. Allah kulunu sevmek için yaratmış. Deme şunun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna sabreyle. Sabırlı, sabırlı. Senin için güneş doğar. Senin için bu kadar sebzeler, meyveler hep senin için. Bütün nimetleri insan için yaratmış. İnsanı kendim için yarattım. İnsanı, nimetleri insan için, sayısız nimetleri insan için, insanı kendim için yarattım. Ey Allah için yaratılan insan! Fezkuruni ezkurkum. Zikredin beni, zikredeyim sizi. Allah'ı zikredeceksin. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Zikret hakkı her yerde, kalmaz arada perde. Ben kulumu sevmek için yarattım. Yakmak için değil. Ama sen hak yoldan çıkar, kendini yakarsan, günah senin. Biraz daha dikkatli olacaksın. Canda cananı incitmeyeceksin. Allah seni ne kadar güzel yaratmış, ne kadar güzel yaşatıyor. Sana senden evlat veriyor. Ne kadar tatlı sebzeni, meyveni, her şeyini veriyor. Bütün nimetleri sizin için, sizi kendim için yarattım diyor.
Ya Allah için yaratılan Hazreti insan, ben de sana diyeceğim. Allah gönlünün muradını versin. Allah kaza keder hiç vermesin. Allah sizi sevsin, sevdiklerinden hiç, hiç ayırmasın. Allah razı olsun. Birbirimizi sevelim. Ehlullah diyor ki, aç gözünü hikmetle bak. Görünen değil mi hak? Fehminin sözü mutlak. Zahirim dedi Allah. Ya. Bak ne kadar güzelsiniz. Ama bu güzelliği kuvvetlendirmek için sohbete devam. Halkı sevelim, halkın yüzünden hakkı sevelim. Birbirimizi, bak yaşı Doktor Bey 70 yaşını geçti. Belki de 80'i. Öyle olduğu halde bak cumaları ekseri geliyor. Ya uzaktan geliyor. Allah razı olsun. Hepinizi ben çok seviyorum. Riyakar değilim. Riyakar değilim. Yani ben sevmeden. Niçin seviyorum? Biat ettiğiniz için. Zikir yaptığınız için. Allah dediğiniz için. Allah sorarsa bana neden sevdin? Neden sevmeyeyim? Seni çok seviyorlar da ondan. Zikret hakkı her yerde, kalmaz arada perde. Allah razı olsun. Evinize hala gereken tatlı dili konuşamıyoruz. Konuşamıyorsunuz diyeceğim de dedim kendimi ayırmayayım. Tatlı dil olalım. Mütevazi, alçak gönüllü olalım. Çocuklarımıza tatlı dil olalım. Çevremize, komşumuza tatlı dil olalım. Sevelim. Halkı sevelim. Halkın yüzünden hakkı sevelim.
O kadar güzel sohbet oldu ki maşallah diyelim. Allah'a şükür. Hamdolsun. Ben de onun için bak şimdi sizin emsalları arkadaşlar kahvelerde, oyunlarda, şurada burada. Ama siz buradasınız. Sizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Geçenlerde geldim, kimse yok. Oturdum biraz. Oturdum. Gözüm yaşardı. Biz neler gördük, neler. İnşallah siz daha iyisini göreceksiniz. İyilikler göreceksiniz. Allah bu cemaati sevsin, evlatlarınızı hayırlı eylesin. Allah sizi korusun, muhafaza eylesin. Gönlünüzün muradını versin. Allah rızası için, memleketimizin huzuru için, vatanımızın hayrı için, Allah rızası için Lillahil Fatiha.